Bursa Oynar Güve- Güvercini Sevenler ve Yetiştiren, Yetiştirenler Derneği. Oynar Güvercini.
Değil mi?
Aha. Baksana, tarihi kalıntılar falan var. Burası değil mi?
H C bulalım.
Ha?
H C W C.
Allah Allah. Geçelim şuradan. Hadi. Hadi çabuk.
Uçurarak oraya getireceğim hemen. Getirme. Ha, onun bir taktiği var. Ya Selamünaleyküm.
Aleykümselam delikanlı.
Ya.
Görüyor musun çocukları?
Hı hı.
Ihlamur ağacı değil mi şunlar?
Hı hı. Çiçek açtı mı kapılanacak. Değil mi?
Evet. Selamünaleyküm.
Evet, burada bir eskici olması lazım diyordum. Bol miktarda eskici var. Hayırlı işler, kolay gelsin.
Beş Türk lirası.
He?
Paralara bakıyorum da beş.
on tanesi bir lira. Aslında çocuklara göstermek için alacaksın ya. He? Bir dolaşalım da bakalım. Eski bir şey alsak ne alsak? O tarafa mı bu tarafa mı? Gel. Lavabo onun aşağısında vardı. Hatırlıyorsun değil mi? Ben kimle geldim de? Sen hatırlamıyorsun. Bak. Ben ön taraftayım. Ön taraftayım. Hı hı.
Çelebi Mehmet Külliyesi, Külliyesi beşinci Osmanlı Sultanı Çelebi Mehmet tarafından bin dört yüz on üç bin dört yüz yirmi bir yılları arasında yaptırılmıştır. Külliye bünyesinde cami, türbe, medrese, imaret ve hamam yapıları bulunmaktadır. Bu yapı topluluğunun mimarı Hacı İvaz Paşa olup kalem işleri ve süslemeler Nakkaş Ali, Ali bin İlyas ve Mehmet el Mecnun tarafından yapılmıştır. Erken dönem Osmanlı İmpar- Osmanlı mimarisinin en önemli örneklerinden biri olan Yeşil Cami'nin yapımına Çelebi Mehmet zamanında başlanmış, oğlu üçüncü Murat döneminde bin dört yüz yirmi iki yılında tamamlanmıştır. Külliye bünyesinde çini, mermer, taş ve ahşap, ahşap işçiliği ile süsleme sanatlarının en güzel örneklerini bir arada görmek mümkündür. Külliye bir anlamda Osmanlı Devleti'nin yeniden şahlanışının bir nevi ilanıdır. Bir anlamda Osmanlı'nın ikinci kurucusu olarak nitelendirebileceğimiz Çelebi Mehmet Yıldırım Beyazıt'ın oğludur. bin üç yüz yetmiş dokuz yılında doğan Beyazıt'ın annesi Devlet Hatun'dur. Çelebi Sultan Mehmet bin dört yüz on üç bin dört yüz yirmi bir yılları arasındaki saltanatı boyunca yirmi dört muharebeye bir fiil katılmıştır. Anadolu'daki birliği verdiği mücadelelerle tam anlamıyla sağlamıştır. Döneminde Candaroğlu Beyliği'ni Osmanlı topraklarına katmıştır. bin dört yüz on beşte Venediklilerle ilk deniz savaşı yapılmıştır. bin dört yüz on altı bin dört yüz on yedi yıllarında Avrupa'ya birçok akınlar düzenlenmiş, yirmi altı Mayıs bin dört yüz yirmi bir yılında kırk iki yaşında Edirne'de vefat etmiştir. Naaşı Bursa'ya getirilerek Yeşil Türbe'ye de defnedilmiştir.
Amca, Allah rızası için alır mısın? Lütfen. Ay işte çektim. Artık sen de gelsene. Şunu söyleyeyim.
Çok hoş ya.
Önceki gelişimizde güller vardı. Gülleri sökmüşler. Yani yanlış mı hatırlıyorum?